Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 5 Kasım 2024 günlerden salı. Herkese iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet, bugün 5 Kasım. Dünyanın son imparatoru seçiliyor. Şu saatlerde imparator adaylarından birisi oyunu da kullanmış durumda. O konuya birazdan değineceğiz. Aynı zamanda bugün Avrupa Göç Komiseri göreve başladı. Bu Avrupa Göç Komiseri Avusturyalı ve Maliye Bakanı'ydı. Yani mevcut Başbakanın partisinden, Karl Nehammer'in partisinden, İçişleri Bakanı Karner'in partisinden, Gerhard Karner'in partisinden aynı zamanda. Bugün Avusturya'da, Avusturya gazetesi Kleine Zeitung, yani küçük gazete anlamına geliyor herhalde, Almanca bilen arkadaşlarımız daha iyi bilirler ama bir haber yayınlandı. O yayınlanan habere göre Avrupa Göç Komiseri Avusturyalı Magnus Brunner açıklamalarda bulundu göreve atanmadan önce, yani resmen göreve başlamadan önce ve orada yaptığı açıklamalar da Avusturya'da tartışmalara neden oldu. Ne söyledi Brunner? Brunner şunu söyledi. Dedi ki Bulgaristan ve Romanya ya dış sınırların korunmasıyla ilgili üzerlerine düşeni yapıyor dedi. Pardon. <coughs> Pardon, özür diliyorum. Ve Bulgaristan ve Avusturya'nın Romanya'nın Schengen'e girişiyle, karadan Schengen'e girişiyle ilgili kararlılığını da ortaya koydu. Bu arada bir şey daha açıkladı bu Avusturyalı göç komiseri. 22 Kasım 2024. Yani bugün ayın 5'i, 17 gün sonra 17 gün sonra Macaristan Avrupa Birliği'nin dönem başkanlığını yürütüyor biliyorsunuz. Macaristan Macaristan'da Bulgaristan Dışişleri Bakanı Atanas İlkov, Romanya İçişleri Bakanı Marian Catalin Predeau Macaristan'ın öncülüğünde, himayesinde bir toplantı gerçekleştirecek Budapeşte'de. Bu toplantıya Göç Komiseri de katılacak. Bu toplantıda Bulgaristan ve Romanya'nın karadan Schengen'e girişi konusu ele alınacak. Bu tabii doğal olarak gayri resmi bir toplantı. Bu talep şeyden geldi. Brunner'den geldi. Avrupa Göç Komiserinden geldi. Aynı şekilde Avusturya'nın İçişleri Bakanı Karner de bu yapılacak zirveyi doğruladı. Çünkü o da katılacak. Yani Budapeşte'de Avusturya İçişleri Bakanı Gerhard Karner, Romanya İçişleri Bakanı Marian Catalin Predeau ve Bulgaristan İçişleri Bakanı Atanas İlkov bir toplantı gerçekleştirecek. Karner de bu toplantıyı doğruladı. Karner bildik görüşlerini tekrarladı. Doğru yoldayız ancak henüz sonuna gelmedik dedi. Bakan Romanya ve Bulgaristan'ın tam katılımına ilişkin vetonun doğru olduğunu ve hala da doğru olduğunu düşündüğünü belirterek ancak o zamandan bu yana çok şeyin iyiye gittiğini belirtti. Her iki ülke de Bulgaristan'ın payı, yani Bulgaristan'a kaçak göçmen girişi %43, Romanya'ya %43, Romanya'da ise bu rakam %74 oranında düşmüş. Yani bu Romanya'dan giren kaçak göçmen oranı %70 oranında düşmüş. Bulgaristan'da da %40 oranında düşmüş. Bu veriler ve Avusturya'nın toplantıya katılımı ışığında Viyana'nın vetodan feragat etmesi mümkün görülüyor. Böyle değerlendiriliyor. Kilit tamamen kaldırılmış olabilir. Ancak diğer isteklerle ilişkilendirilmesi muhtemel diyor Roman basınındaki değerlendirmelerde de böyle deniliyor.
Yani burada bir mutabakata varılması halinde 22 Kasım'da Budapeşte'de bir mutabakata varılması halinde ki öyle gözüküyor, varılacak gibi gözüküyor. Yani Avusturya kökenli, yani Avusturyalı Göç Bakanı, AB Göç Komiseri, AB Göç Komiseri muhtemelen ilk işi bu olacak. Bununla da kendine artı bir puan toplayacak diye düşünebiliriz. İşin bir de bu boyutu var. Yani bugüne kadar Roman basınında yer alan olumsuz haberlerin tersine, aksine bugün bu açıklamayla yeni bir ümit doğmuş oldu. Ondan sonra sıra nereye geliyor? 12 Aralık'ta Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği Adalet ve İçişleri Konsey toplantısı var. Yani asıl resmi karar orada çıkacak. Oy birliğiyle çıkacak. Oy birliğiyle çıkmak zorunda. Yani 27 üye ülkenin Adalet ya da İçişleri Bakanları bu konseye üye. Kısa adı JAI olan Adalet ve İçişleri Konseyi zaten konseyin adı da o konseye üye. Burada çıbanbaşılık yapan Avusturya'ydı bugüne kadar. Geçen sene engellemişlerdi biliyorsunuz. 2022'de de engellemişlerdi. Geçen sene havadan ve denizden kaldırdılar. Yine böyle yılın son günlerinde. Ama karadan Schengen'e giriş işi yine askıda kalmış idi. 22 Kasım'daki bu toplantıya olumlu gözle bakılıyor. Ardından da 12 Aralık'ta Avrupa Birliği Adalet ve İçişleri Konseyi'nin Romanya ve Bulgaristan'ın karadan Schengen'e girişine onay vermesi bekleniyor. Şimdilik bu konudaki gelişmeler böyle. Romanya İçişleri Bakanı da zaten geçtiğimiz günlerde Avusturyalı meslektaşıyla görüşme yaptığını, diğer bütün ülkelerin bakanlarıyla görüşme yaptığını söylemiş idi. Dolayısıyla karadan Schengen gözüktü diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Neyi değiştirecek? Yani özellikle biz Türkler açısından neyi değiştirecek? Biz Türkler açısından yani sade vatandaş anlamında bakarsak pek bir şey değiştirmeyecek. Yine biz şimdi de kontrol edilmek suretiyle karadan Schengen ülkelerine gidebiliyoruz. Ama kontrol yapılıyor. O zaman da kontrol yapılacak. Yani sade vatandaşlar açısından baktığımız zaman Türk vatandaşları için pek bir şey değişmeyecek. Ama işin bir de şey boyutu var. Ekonomik boyutu var. Yani o da İşte tırlarla taşınan ihraç ürünleri, yani burada gerçekleştirilen zaman kaybı, para kaybı, işte Avusturya, Romanya işte bir takım hesaplar yaptı yılda bilmem ne kadar, şimdi işkembeden atmış olmayalım daha önce söylememize rağmen kayıplarını ortaya koydu. Bu aynı şekilde bunların arasında Türkiye'den gelen ihraç mallarını taşıyan tırlarımız da var. O şoförlerin işte kapılarda beklemesi, zor koşullarda, zor şartlarda ihraç ürünleri taşımalarına da orada kolaylık gelecek. Yani sınırda bekleme şeyi düşecek karadan Schengen'e girilmesi halinde. Ama bir taraftan da işte Fransa 1 Kasım'da başladı. Bazı Avrupa ülkeleri, Avusturya zaten kontrol ediyor idi. Sonra ona Almanya eklendi, Fransa eklendi ve bazı Avrupa ülkeleri karadan kontrolle devam ediyorlar. Devam etseler de bunlar geçici sürelerle, yani önümüzdeki yıl Nisan ayında mesela Almanya'nın şeyi kontrolü kalkacak teorik olarak. O zaman yeniden uzatmazlarsa. Fransa da böyle bir sınırlı süre için aynı şeyi yaptı. Dolayısıyla kontrol devam etmiş olsa da şey kalkacak. Yani bu maliyetler azalacak. O zaman genel olacak yani. Genel olacak. Bütün Avrupa Birliği ülkelerini kapsayacak. Şimdi sadece burada işte iki gariban ülkenin Bulgaristan ve Romanya'nın başına patlıyor bu kabak. Ama Macaristan da bu işte çok zarar gördüğünü söylüyor. Yunanistan'ın zaten karadan Avrupa Birliği'ne, yani Schengen bölgelerine gidişi Bulgaristan ve Romanya üzerinde. Dolayısıyla Yunanistan da bu işte olumsuz etkileniyor. Özetle bu mahsurlar ortadan kalkacak gibi gözüküyor. 22 May Kasım'daki Budapeşte toplantısı, ardından işte 12 Aralık'ta yapılacak Adalet ve İçişleri Konseyi toplantısında resmi bir karar çıkması bekleniyor bugünkü yapılan açıklamalar doğrultusunda. Evet efendim, Schengen'le ilgili bu son gelişmeler böyle. Öbür tarafta gelelim son imparatorun seçilişine. Yani Amerika kendini dünya hakimi bir devlet olarak görüyor. Dünya hakimi bir dev olarak görüyor. İşte istediğini alıyor, istediğini vermiyor vesaire. Sen F-35 uçakların parasını almış ama vermiyor.
Yerine F-16'lar dedi. Ses seda yok. Onda da ses seda yok. Bu son imparator yani Avrupa'da nasıl karşılanacak? Avusturya kaygıyla, endişeyle ve dikkatle Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan başkanlık seçimlerinin sonucunu bekliyor. İşte bugün bu saatlerde orada biliyorsunuz saat farkı var, 7 saat farkı var. Trump'ın oy kullanışıyla ilgili basına bilgiler düştü, gördüm ben. Diğeriyle ilgili henüz bir şey görmedim. Dolayısıyla bu yani bugün oy veriliyor ama bu hemen bugün yarın da belli olacak değil. İşaretleri gözükse de biliyorsunuz orada yani halk oy veriyor. Ondan sonra bir şey komitesi var eyaletleri kapsayan. O eyaletlere işte o komiteye kim çok şey gönderirse, temsilci gönderirse, hangi parti çok temsilci gönderirse şansı o kadar artıyor. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde bu son imparatorun kim olduğunu öğrenmiş olacağız. Son imparatoru bunu bir şey anlamda söylemiyorum ben. Yani kimilerine göre işte Amerika bitti, bitiyor falan filan. Ha bitti mi bitiyor mu bilmiyorum yani ama işte çok yüksek de tedbirler alındı. Neticede sonuçta işte Türkiye oldum olası küçük Amerika denirdi. Küçük Amerika'ya da benzedik. Yani her türlü ahlaksızlık, gasp, soygun, vurgun falan filan işte işgalciler, kimisi ona mülteci diyor, göçmen diyor. Göçmen falan değil yani onlar. Mülteci de değil. Hukuki, mülteci hukuku tanımına uymayan serseri güruhunun sokaklara hakimiyetini de anlatmaya gerek yok. Bunu Türkiye'de yaşayan herkes görüyor. Uzakta baktığımız zaman biz de görüyoruz, şey yapıyoruz. Yani bugün Türkiye'de gelen bir arkadaşla konuştum. Abi diyor gazoz, herkes gazoz kapağının üstünde oturuyor. Yani böyle bir şey. Tabii birincisi inancımız gereği umutsuz olma hakkımız yok. Umutsuz olma lüksümüz yok. Ama boş bir ümit de işe çare değil. Yani gerçekleri örterek, gizleyerek, pislikleri halının altına süpürerek de bir yerlere varamayız. Yani adam seçimden çıkmış ya, birinci parti olmuş. O gürültüyle seçim isteyeceği yere İşte yumuşadı, mumuşadı falan oldu filan oldu. Şimdi resmen CHP'yle dalga geçiliyor yani. İşte sağ gösteriyorlar, sol vuruyorlar veya sol gösteriyorlar, sağ vuruyorlar. Pesili çıkmış vaziyette CHP'de şeyi ödüyor. Günahının bedelini ödüyor. Aldılar, tuttular. Daha SHP zamanından beri ayrılıkçı örgütün parlamentodaki yandaşlarını ilk bunlar meşrulaştırdı. Ne adına? Solculuk adına, devrimcilik adına. Bunlar meşrulaştı. İlk SHP'de milletvekili seçildiler. Yani düşünebiliyor musunuz? 1989 yılında Türkiye'de yapılan mahalli seçimler yapılmış. İstanbul'da neydi? Nurettin Belediye Başkanı. Dilimin ucunda şey yapamadım. Salih Bey teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. Fatma Girik Şişli'den, Murat Karayalçın Ankara'dan falan, yani Türkiye'nin her tarafında mahalli seçimlerde SHP silip süpürmüştü. Ama yani birinci parti olarak çıkmış ve silip süpürmüştü belediyeleri. Ama arkasında yapılan ilk milletvekili seçimlerinde PKK'nın uzantılarını SHP'den milletvekili yapmaya kalkınca 1989'daki SHP'den, yani Sosyal Demokrat Halkçı Parti'den eser kalmadı. 89'daki başarıyı unut. Ha, o gün bugün unuttular. Yani böyle bir şeyleri var. İşte SHP ve devamı CHP'nin böyle bir vebali var. Bugün artık işte ayrılıkçı örgütlerin siyasal uzantıları SHP'nin tamamını istiyor yani. SHP'nin tamamını istiyor. Oradan aldıkları cesaret ve cüretle de Türkiye'nin tamamını istiyorlar. Böyle bir yola girdik gidiyoruz. Allah sonumuzu hayreder. Ha bunu tabii işte Nasrettin Hoca'nın evi soyulmuş. İşte kimi gelmiş hoca yok pencereye demir yapsaydın, kapıyı bilmem şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın falan filan, her gelen bir şey söylüyor, bir akıl veriyor. Tabii attan düşene akıl veren çok olur, orası ayrı da. Yani hoca dayanamamış artık burasına kadar gelmiş, ya birader demiş, yani hep söylüyorsunuz da hırsızın hiçbir suçu yok. Yani Var. Var ama işte ne demiş atalar? Kapını bastır, komşunu hırsız tutma. Yani bunlar 2023 Mayıs'ında aldıkları oyları rüyalarında görürler. Siz şimdi Amerika'daki seçimlerin Türkiye'ye yansıması nasıl olacak? Hiç doğru dürüst bir program gördünüz mü? Neler bekliyor Türkiye'yi? Yani bazen İran'a, yorulunca dönüp Türkiye'ye, Suriye'nin kuzeyinde işte bir terör yığınından bir terör ordusu yaratmaya çalıştıklarını, bir devlet kurmaya çalıştıklarını, yani ne kadar gizlerseniz gizleyin, bütün bunlar meydanda. Yani o açılardan baktığımız zaman son imparatorun seçimi bize neler getirecek, neler götürecek. Yani hangisini seçerseniz seçilirse seçilsin. Çünkü Amerika'nın bir devlet politikası var. Olsa olsa idaredeki nüans farkları oluyor. Yani Trump giderken Stuttgart'taki 9.000, Almanya'daki 9.000 Amerikan askerini çekme kararı alarak gitmişti. Ve Almanya batmış gibi, yani bütün kaderini 9.000 Amerikalı askere bağlamış gibi yas tutmuştu. İşte onlara göre Allah'tan Trump seçilmedi de askerler oldukları yerde kaldı. Yeni gelen Bunak Başkan onlara dokunmadı. Şimdi ne olacak? Yani Trump yediği o kadar dayaktan sonra onun hıncını çıkartmayacak mı? Bedelini birilerine ödetmeyecek mi? Cüret bulmayacak mı? Yani en tehlikeli suçlular hapishaneye girip çıkmış suçlulardır. Karakola düşmüş suçlulardır. Yani karakola düşmenin bir halt olmadığını, oysa toplumda ne vardır? Ama Allah ki işte mahkeme kapısına düşürmesin, karakola düşürmesin falan. Bizim toplumumuzda bunlar hoş karşılanan şeyler değildi. Karakola düşmek, mahkemeye düşmek filan. Yani günümüzde artık olağan hale geldi. Ayıplanır, yadırganır bir tarafı kalmadı. Hani bırakmadılar da. Ayıplanır, yadırganır bir taraflarını da bırakmadılar. Çünkü karakola sadece suçlular gitmiyor ki. Suçsuzlar da gidiyor. Mahkemelerde sadece suçlular süründürülmüyor ki.
Suçlu olmayanlar da süründürülüyor. O zaman mahkeme ve karakol caydırıcılığını yitiriyor. Şimdi Trump'ın konumu da aynen öyle. Trump hapishaneyi de gördü, karakolu da gördü. Ha şimdi olsa olsa daha mı tedbirli davranır diyeceksiniz. Orasını bilmem. İşte papazı biliyorsunuz. Güya vermeyecektik. Güya vermeyecektik. Güya vermeyecektik. Ama bir tehdit yetti. Ama o bizim papazı vermedi. Kim gelirse gelsin vermedi. Neticede Allah aldı götürdü. Şimdi Avrupa'da benzer sancılar ve şeyler var, korkular var. Ne olacak? Tedirgin bir bekleyiş var. Ürkek bir bekleyiş var. Temkinli bir bekleyiş var. İşte Çin'le Avrupa Birliği ilişkileri ne olacak? Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkileri ne olacak? Ya bu kendine güvensiz, 500 milyon nüfusun var. Amerika'nın neredeyse 1,5 katı nüfusun var Avrupa Birliği'nin toplamda. Ekonomik olarak işte dünyada kaçan herkes sana geliyor. Yani Amerika'ya giden kaçak girişlerle Avrupa Birliği'ne giren kaçak girişleri mukayese etseniz, kıyaslasanız hangisi ağır basar? Avrupa daha ağır basar. Niye? Yani Avrupa işte hukuki normları daha yüksek bir bölge Amerika'ya göre. Ekonomik yönden de daha yüksek bir bölge. Ama buna rağmen kendisini savunmaktan aciz. Bu da işin bir başka boyutu. Ha, ferdi olarak tamam silah yapıyorlar, Almanya yapıyor, işte Fransa yapıyor, İngiltere yapıyor vesaire. Fakat mesela silah yapmakla da bitmiyor. Veya onu satmakla da bitmiyor. Olaysa o kadar şey değil, basit değil. Ama biz bütün bunlardan uzak, şimdi Türkiye'de kendi kabuğumuzun içerisinde aynen işte Bizans papazları gibi melekler dişi mi erkek mi onu tartışıyoruz.
Bundan kurtulabilecek miyiz? Ondan kurtulamadığımız sürece, tehlikeyi fark etmediğimiz sürece, görmediğimiz sürece işimiz çok zor. Allah yardım edin diyelim. Ha, kararlı olsak, dik dursak mesele yok. Yani dik dursak derken kendi güvenlik tedbirlerimizi alsak mesele yok. İhracat yapıyorsun. Ya sattığın her 100 dolar, <coughs> ihracatta aldığın her 100 doların 81,7 dolarısı ithal. Dünyaya hammallık yapıyorsun. İşte katma değeri yüksek ürün ihracatımız filan, yani dünkü, bugünkü, dün ya da bugünkü şeyde var. Haberlerde var. Sen toplam ihracatın içindeki payı nedir? İşin o kısımlarında hiç değiliz. Onlar konuşulmuyor, onlar tartışılmıyor. Majestelerinin muhalefeti muhalefet yapıyor. Majestelerinin muhalefeti. Ne diyelim? Kolay gelsin. Evet efendim, bugün Bükreş'te aktaracaklarımız bunlar. Yarın akşam saat 19'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese iyi bir akşam diliyorum.